Değerli basın mensupları,
Kamu Sen'e bağlı sendika başkanları da dört artı dörde tepki gösterdiler. Sendika başkanları adına açıklamayı Türk Bürosan Başkanı Kadir Bayram yaptı.
yaklaşık iki yıl önce başlayan göz boyama süreci ve bazı memur sendikalarının bilinçli ya da bilinçsizce ama nikahlarındakinden daha büyük bir iştahla destek verdikleri toplu sözleşme çadır tiyatrosu büyük bir fiyaskoyla sona erdi. bir milyon sekiz yüz bin emekli, iki milyon dört yüz bin memur ve yüz binlerce dul ve yetimin umutları suya düştü. Bugün memurlarımız, emeklilerimiz, dul ve yetimlerimiz için kara bir gün. Türkiye iki bin on yılında yüzde dokuz virgül iki, iki bin on birde yüzde sekiz virgül beş büyüdü. Dünyanın yükselen yıldızıyız diyenler, külfeti dar ve sabit gelirinin omuzlarına yüklediğiniz gibi nimetiyle adil paylaşalım teklifimize yanaşmadılar. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun tarafsız olmasının zorunlu olduğunu belirttik. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanun değiştirilirken de diğer sendikaları kişisel hırslara kapılmadan siyasi ve ideolojik saplantılardan uzak kalarak aklı selim düşünmeye davet ederken bu kanunun geniş katılımlı, uzlaşmaya dayanan ve gerçek anlamda pazarlık yapılabilecek şekilde yasalaşması için birlikte mücadele etmeyi önerdik. Onlar ise nefislerini aşamadılar. Siyasi ve ideolojik yaklaşımların gözlerini kör etti, kamu görevlilerimiz ve emeklilerimiz üzerinde oynanan oyunları görmek istemediler. Bu sendikalar, hakem kuruluna sendikalar olarak topluca katılmayarak kararı Bakanlar Kurulu'na bırakmak ve geçecek süre zarfında ortak hareket etmek suretiyle yapılacak zam oranlarını yükseltme yolundaki teklifimizi de siyasi kaygılar nedeniyle kabul etmediler. Hakem kuruluna katılmaları üzerine toplantı için çoğunluk sağladı ve biz de Türkiye Kamu Sen olarak çıkacak olumsuz kararlara şerhimizi koymak üzere toplantıya katılmak zorunda kaldık. Siyasi kaygılarını memurlarımızın ve emeklilerimizin haklarının ve insanca yaşam isteklerinin önünde tutan bu kimseler bugün yaşadığımız açmazın baş sorumlusudurlar. Siyasi iktidar bu sendikaları memurlarımızın haklarını geriletmek için paravan olarak kullanmıştır. Öyle ki bu sözde sendikanın seçecek hakem kuruluna gönderdiği öğretim görevlisi memurların ölüm fermanı olan yüzde dört artı dördü onaylayarak yetmez ama evetçilerin yerine masada tarafını belli etmiştir. Türkiye Kamu Sen iki yıl önce ne dediyse bugün aynı noktadadır. yüzde dört artı dört kararıyla maskeler düşmüş, yalanlar anlaşılmış, bütün kirli, kirli ilişkiler ortaya saçılmıştır.
Hani bir daha hiçbir şey aynısı gibi olmayacaktı? Hani memurun bütün sorunları çözülecekti? Hani toplu sözleşme geliyordu? Hayaldi, hayallerimiz suya düştü. Değerli basın mensupları, iki yıllık aldatma süresinin sonunda geldiğimiz nokta ortadadır. Biz insan onuruna yakışır bir hayat istedik, çok mu? Adil bir gelir dağılımı istedik, çok mu? Hakça bir paylaşım istedik, çok mu? Güvenceli bir çalışma istedik, çok mu? Dar ve sabit gelirin üzerine bir karabasan gibi çöken vergi adaletsizliğinin son bulmasını istedik, çok mu? Çalışanların, emeklilerin açlık sınırının altında ücret almasına bir son verilsin dedik, çok mu? Olmaz mı? Yapılamaz mı? İnanın ki çok değildi. İnanın ki imkansız değildi. Büyümede Avrupa birincisi, dünyanın üçüncüsü olduğu iddia edilen bir ülkede hükümet memurları, emeklileri, dul ve yetimleri yok sayarken milli gelir pastasındaki payımızı küçültmüştür. Adaleti değil, zulmü tercih etmiştir. Yetkililerin vicdanının olmadığı görülmüştür. Biz vicdanı olanlara, adaletten yanayım diyenlere sesleniyoruz. Vergi ve harçlara, lojman kiralarına, kreş ücretlerine yüzde on ile on beş, gıdaya yüzde yirmi, elektriğe yüzde yirmi iki, benzine yüzde yirmi üç, mazota yüzde yirmi dört, doğalgaza yüzde otuz üç zam yapılan iki bin on bir enflasyonunun yüzde on nokta kırk beş, Nisan iki bin on bir iki bin on iki arası yıllık enflasyonun yüzde on bir nokta on dört, iki bin on bir yılı ekonomik büyümenin yüzde sekiz nokta beş olduğu bir ülkede memura, emekliye, dul ve yetime yüzde dört artı zam reva mıdır? Müsteşar maaşına ek ödemeyle birlikte aylık bin yirmi dokuz lira, emekliye otuz sekiz lira, en düşük dereceli memura elli üç lira, ortalama altmış dokuz lira maaş artışı reva mıdır? Kaşıkla verirken kepçeyle almak hangi adalete, hangi vicdana sığar? Öğretmenin, akademisyenin, maliye çalışanının, kit çalışanının, din görevlisinin, hekim dışı sağlık personelinin, P T T çalışanlarının, demiryolu çalışanlarının, araştırmacının, memurun, hizmetlinin, şefin, müdürün ve daha nice kamu çalışanlarının feryadını duymayan, duymayanları şiddetle kınıyoruz.
Bu mudur sizin adalet anlayışınız? Gördük ki yetkililer aynı yoldan geçtik, aynı sudan içtik derken yediği içtiği ayrı gitmeyen ayrıcalıklı kesimlerle sesleniyorlarmış meğer. Emekliyi, memuru, dul ve yetimi üvey evlat gibi gören, açlığa, susuzluğa mahkum edecek yüzde dört artı dört zam teklifini yapanlarla bizim yürüyecek yolumuz, içilecek suyumuz yoktur. Teşekkür ediyorum.